Size göstereceğiz meslekleri burada.
Ben mühendis olacağım, gökdelenler kuracağım, cemiyete yardım edip şişe evler yapacağım.
Futbolcu. Ben futbolcu olacağım. Yeşil sahalarda koşacağım. Gol üstüne gol atıp taraftarlara coşturacağım. Öğretmen. Ben öğretmen olacağım. Geceliği kovacağım, çocuklara bakacağım. Yurda ışık saçacağım. Ben bir hakim olacağım. Davadan davaya koşacağım. Her zaman haklının yanında olup haksızlığa izin vermeyeceğim. Polis. Polislik mesleği de bir askerlik demektir. Onların görevi de bence büyük emektir.
Aşçı. Ben de aşçıyım efendim. Güzel yemekler, mutfağıma bakarım. Güzel yemekler yapıp sizlerle paylaşırım.
Balerin. Ben balerin olmak isterim. Tüyler içinde ettiğim kuğu gibi süzülüp ne güzel dans ederim. Eczacılar olmazsa doktorlar kalır ya verdiği ilaçları kim yapacak hasta?
Hemşire. Ben hemşire olacağım. Hastalara bakacağım. Bütün hastalarımı derhal Pilot. Ben bir pilot olacağım. Gökyüzünde uçacağım. Türk'ün al bayrağını yıldızlara
Ben gazeteci olacağım, haberleri kovalayacağım, elimde kameramla keşfe koyulacağım.
Yazar, bir yazar olacağım. Kitaplar yazacağım. Yazdığım eserlerle ölümsüz olacağım. Asker, ben bir asker olacağım. Sınırlara koşacağım. Vatanımı dört kere savaşarak koruyacağım. Hakkımız diyorlar, adaletin temeli. Bir avukat olmaktır gönlümüzün emeli.
Doktor, ben de doktor olacağım. Hastalara bakacağım. Acıları çözeceğim. Bundan sevinçliyim.
1 2 1 2.
Ressam. Ben ressam olacağım. Güzel resimler yapacağım. Tablolar yapıp yapıp neslere aktaracağım.
Ben elimde olsa hep çocuk kalacağım. Neşe dolu küçük dünyamda. Masumluğumu, sevgimi, saflığımı bütün dünyaya anlatacağım.